O ağın delik olması var ya, çok büyük hayal kırıklığı ya. Tam böyle yakaladım diyorsun. Zınk aradan kayı veriyor ya. Ananı sikeyim. Bütün her şey gidiveriyor. Çok üzücü gerçekten. Zaten balık tutmak, büyük balık tutmak yani zor iş. İyi buraya inmiyormuş. Demek ki U M P kullanacağız ilk silah olarak. Hmm. Güzel bir loot yapalım şöyle U M P'li. Tabii ki pussy oynayacağız. Sen benim ne zaman pustuğumu, şey daldığımı gördün önden önden. Seninki de ilahi soru. İlahi yani. Bu kadar mermi yeter. Buna da gerek yok. İki Reels izliyorum, telefon alev mi? Nasıl lan? Telefon Reels izleyince ısınır mı lan? Senin telefonun o zaman ben yayın yapmaya kalksam bittik amına koyayım. Şunu her seferinde e, hasta sandalyesi zannediyorum ya. Öyle bir item tipi var. Aha. Jammer Pack. Oyunun en kullanışlı itemi amına koyayım. Not enough space mi? Bir şeyler gereksiz. Hala bu arada ikinci silah bulamadık ha. Bunlar tamam, bayağı fırlatıcı var. Şu bisikleti kuralım şuraya. Yerimiz açılsın. Aa, burada kulübe var mı? Aa, açılıyormuş, tamam, ben şey zannettim.
Neyse gidelim buradan. Silahlarımız bok gibi. Nereye gidelim? Oo, bayağı uzak. Uçak nasıl geçti? Uçak böyle geçti. Eğer ki şuralara gidersek. Bir dakika, araç var. Araç alayım şuradan. Ya da bu da gidiyor. Yol üstünde bakarız ya. E S iki yayını açmayı ee, düşünmüyorum. Ama bir anda açabilirim de. Allah bilir. Kafama göre. Ben direkt alana doğru yardıracağım. Alanın kimsenin olmadığı taraflarına doğru. Oradan yavaş yavaş ilerleriz. Şöyle C S'yi ben çok sevmiyorum. Çünkü oyunda pusulamıyor. Pusamıyorsunuz. Çalı yok, bir şey yok. Bok gibi oyun. Ama arada eğim kasmak için giriyorum. Elime vermeseler daha çok kasacağım da. Şu motoru alacağım ama onun da ötesinde bir adam var. Lan. Eyvah, yarra yedik ya. Dostum ben öylesine sıktım. Hemen karşılık vermek zorunda değilsin. Ben gidiyorum. Allah. Dönemedim ya. Lan. Oha oha. Ananı sikeyim. Ya tam havada uçuyorum var ya. Konduğum yerde direkt var ya. Nasıl döneyim ben ona? Oğlum buna.
Umarım o psikopat takip etmiyordur. Kalk dostum. Tamam, devam ediyoruz. Nerede engel var denk geldi ya. İsteyerek yapmadım. Normalde çok iyi motor kullanırım. Hele ki P U B G'de fenayımdır yani bak. Gördün mü hareketi? Bilerek yaptım. Takla atacaktım da tahmin ettiğim kadar yükselemedik. Bir de yer karlı ya. Tam gitmiyor motor. Geldik sayılır. Evet, sessiz. Şu çok yer kaplamıyorsa bundan bir tane alayım ya. Allah, V S S var. At bunu. V S S'imi ver. Yani smoke iki, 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 bir. Bombayı taksak. Bir tane bunu geri atalım. üç tane smoke var zaten. Tamam, bir sürü şeyim var. V S S bir pusucunun kullanabileceği en üst silahtır. Kıçını ve şarjörünü bulursanız çok ölümcül bir silah olabilir. Of, seviye üç yelek. Buna da supresör. Flash'ı siktir et. Tamam, bundan sonrası sürünerek ilerliyoruz artık. Mesafe çok vermediği sürece. Şu amına kodumun silahına bir şarjör bulamadım ya. Yok. Bir bakalım neredeyiz. Alandayız. Alan kapatıyor. İlk alan zaten. Bir sonraki alanın dışındayız. Oha. Ama koşarak gideceğim. Ses yapmayayım. Motor çok ses yapıyor. Çok dikkat çekiyoruz. Yavaşça ilerliyorum. Bir tane S M G şeysi lazım bir tek, o kadar. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Bu ara salgın var. Bir haftadır amı götü dağıttım. Dikkat edin. Geçmiş olsun Kokariç Yılmaz. Helikopter. Ananı sikim o ne? Ayı var lan. Bu bana bir şey yapar mı? Oturuyor orada. Bunu döveyim mi? Ama o siktir önümde de var. Neyse ben alana gidiyorum. Sikerler ayısını. İki tane var. Bir tane olsa sıkacaktım da. Şimdi hem ses ederim. Hem kaynak harcarım. Silahlarım zaten az vuruyor. Hani sessiz ama az vuruyor o yüzden. Gelme oğlum. Gelme. Ayı ne alaka amına koy. İnini gördüm arkada da değmez. O kadar loot'a muhtaç değilim şu an. Acaba teleferiğe mi binsek? Tam alanın şurasına bırakıyor. Allah. Teleferik mi geldi? O ses neydi? Teleferiğe binersem hızlıca alana girebiliriz ve alana yetişemeyebilirim ben böyle gidersek ya. Keşke binseymişiz amına koyayım. Neyse. Neyse çantamız var. Ya da yetişiriz ya. Yetişiriz yetişiriz. Düşme düşme. Sıkıntı yok. Sıfır kille, sıfır mermiyle ilk otuza girdik. Hiçbir şey yapmadan harikayız. O ne lan? Ha. Bir sonraki teleferik. Eyvah. Sağımızda solumuzda dolu ha. Bu maç evet bu harita pusu için biraz kötü ama iyi bir pusucu her haritada bir yolunu bulur ve pusar.
Öncelikle bir durum güncellemesi, durum değerlendirmesi. Orada çatışanlara doğru cover'ımı aldım. Bir sonraki koşumuz çok uzak değil bu sefer. Burada çatışanları görmeye gerek yok. Bir dakikamız var. Koşu mesafemiz fena değil ama öncelikle yolu geçip ondan sonra koşsak bir tık daha iyi olacak gibi. Şuralara doğru gidelim. Adaptasyon önemli. Doğru. Bir pusucunun en büyük özelliklerinden birisi adapte olmayı bilmesidir. Bulunduğu ortama kamufle olması için, gözden kaybolması için en gerekli özelliklerden birisidir adaptasyon. Oo. Başka loot yok. Gittiğimiz yönden bir silah sesi var. Soldaki bot galiba da karşısı biraz ürpertiyor. Burada pusmak zor olacak. Bakın şimdi buraya yatmamın iki tane sebebi var. Birisi renkler alacalı olduğu için çantamın rengiyle böyle toprakla kar arası bir alacalı bir renk var mevcut. Ee, burada renk olarak bir tık kamufleyiz. İki, eğimli bir bölgedeyiz ve alan karşı tarafa doğru. Karşı tarafa doğru kendimizi coverladık. Arkaya doğru açıyız ama arkada alan var. Alandan koşup gelen adama karşı avantajlı olduğumuz için arkamı birazcık safe'e verdim. Bu sayede birazcık burada beklemeyi düşünüyorum. Sağdan gelirse sağa doğru çok açığım. Böyle bir durumda da artık karşı ateşle kendimi savunacağım. Ne işin var burada manyak? Bro ne yapıyorsun amına koyayım burada mal? Ne diyorsun ya?
Şarjörün var mı lan? Aa, bununki daha yeni. Ver. Mal. Gelmiş burada geziyor geri zekalı ya. Sonra da bir şeyler diyor. İspanyolca konuştu herhalde. Max Amerika server işte. Neyse buradan gidiyoruz. Bunlar hala vuramadılar birbirini. Ben gidiyorum. Bir dakikam var yolumuzun. Bu aptal beni gördü de mi geldi acaba ya? Nasıl? Araç sesi var. Valla tam gideceğim yönde tepede bir yerde durdu galiba. O da olabilir. Sonum hayır olsun diyelim. Birazcık sağdan ilerleyeyim. Adam sola doğru aracı park etmiş. Evet, soymuş. Kımıldamayın. Böyle durumlarda kımıldamazsanız dikkat çekmezsiniz. Çok açıktaysanız eğer kamuflajınızın rengine güvenin. Öksürüyoruz amına, öksürme. Tamam. Tehlike geçti. Artık hareket edebiliriz. Hareket ederseniz dikkat çekersiniz. İlerleyelim. Ananı sikim, ödüm koptu. Aşağıda biri var. Gördüm. V S S'ime güveniyorum. Sessiz olduğu için. O araçtaki buna sıktı. Güzel. Nereden geldiğini anlamadım al. Hı. V S S harika bir silah ya. Tam bir pusucu silahı. Ama yakınlarda biri varsa duymuş olabilir. O mesafeden duymaz da.
El alem arabayla şehir turu yapıyor, biz yatıyoruz. Dostum, herkesin bir oyunu stili, yaşam tarzı vardır. O yüzden çok kurcalama. Şimdi haritayı yorumlayalım. Sağımız şey yapacak. Biz sola doğru, biraz aşağı doğru inmemiz gerekiyor. Şu ev sıkıntı. Öndeki aşağımızdaki. Eğer orası temizse aşağı güvenli bir şekilde inip birazcık da evi kullanarak pusma değil ama cover'lı bir şekilde oynamayı çalışacağım. Uu, Kar doksan sekizli birisi uçurdu birisini. Şurada bir araç var. Sola doğru git, gidebilirim ama eninde sonunda yokuş aşağı ineceğim ya. Hazır şimdiden inmek daha mantıklı gibi geliyor. Son ana bırakmayalım aşağı inme muhabbetini. Onunu sik. Nereden sıkıyor? Yok, biraz daha. Buradan bir yerden. Aha, bana mı? Gelme. Bu aracın tekeri patlak ama yokuş aşağı ya. En kötü bu arabaya binerim. Geri geri giderim. Oradan salarım kendime. Oo, araçtaki geldi ve vurdu amına koyayım. Bombe. Tepede adam var. Şu an içerideyiz. Sağımızdan gelen olursa açıkta kalır. Gördüm bir tanesini. Yoksa ayı mıydı lan? Ha, şurada. Şu tarafa cover alalım. Kendimizi göstermeyelim. Şimdilik iyiyiz. Şu soldan gelen var. Tam şurada bak. Araca bindi. Şu an alanın sınırındayız. O yüzden sıkıntı yok. Solda bir araç var. Sağımız alan dışı kalacak. O yüzden daha çok sola cover vereceğim vücudumu. Tamam. Solda pek birisi kaldığını sanmıyorum ama bundan sonra sıçtık. Gelme ya. Ananın amı ya. Hı, gelmiyor. Şu iki araç çatışacak şimdi. Güzel, lootlu onu.
Dostum lootlu onu. Aa öldü. Aha görüyorum. Son adam. Buradan onunla anca gıdıklarım adamı. O yüzden biraz yaklaşacağım. Hmm, kalbim küt küt atıyor amına koyayım. Solda gördüm. Tüh lan.
Şey, alan bombası var onun ha.
Atacağım. Tamam uzak biraz, oraya atamam. Bir sonraki alanı bekleyeceğim. Alan bende zaten, onun çıkması lazım. O adam alan dışı, güzel. Orada alan dışı. <laughs> Bir şey fırlattı orospu çocuğu. Elim terledi heyecanım. Allah. Bir şey fırlattı. Yok. Fırlatacak. Yok dostum gelmez. Ben boşuna mı bekliyorum mal? Yok yok. Harca harca amına soktuğum.
Alan bombası aslan çıkmaz mı oradan Gökhan?
Ama bekliyorum, bir sonraki alanda hareket edecek.
Aha geliyor.
Ay bombana sokayım.
Helal be. <laughs> Nice.
Yes! Dostum kolaydın. Delik deşik olmuşsun. Ve de ayı kostümü giymiş. Göremeyeceğim diye. <laughs> Amına koydum. Bilerek bekledim orada çünkü alan dışıydı. Bomba atsam böyle ucu ucuna ya yetişir ya yetişmezdi. O yüzden bekledim. Adamın da çıkacağını gördüğüm için sabırlı oldum ve oyunu kazandım. <laughs> Kendinize iyi bakın chat. Sizi seviyorum. İyi ki geldiniz.